Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine birlikteyiz. Bugün Çin bıldırcınlarından başlayacağım. Bu bizim namı diğer bahsettiğimiz Çin bıldırcınlarımız arkadaşlar. Şimdi onlara biraz kıvırcık vereceğim. Az, diğer hayvanlara vermiyorum. Bunlara veriyorum. Bunlar çok hırpalandılar. Şimdi onların kıvırcığa yaptığı müdahaleyi görelim. İlgi alakayı. Bunlar da Çin bıldırcınlarının yumurtaları arkadaşlar. Evde koku yapmaz, ses yapmaz, yer tutmaz diyorum ya, evde bakılabilecek bıldırcın türleri bunlar. Çin bıldırcınları. Şimdi gelelim genel durum arkadaşlar. Ben 50 yaşın üstündeyim. Ben artık bir yerde çalışmam, dayanmam, o strese, o atmosfere, o tempoya dayanmam mümkün değil. Ne yaptım? Malum ortada da ciddi bir vakalar, sıkıntılar var. Sokağa çıkmama gibi, insanlarla görüşmemek gibi. Benim bu işim bu arada benim için bulunmaz kaftan oldu. Hep söylüyorum, anlatıyorum ya arkadaşlar, şu sistemin maliyatı makinemle birlikte 15 ile 20 milyar arası. Kendimle barıştım. Kendimle moralim düzeldi arkadaşlar. Psikolojim düzeldi. Çok farklı, çok değerli insanlar tanıdım. Dostlarım, arkadaşlarım oluştu. Bu bıldırcınların sayesinde oldu arkadaşlar. Vesile oldu. Neden oldu? İyi ki de oldu. Çok değerli dostlar ve arkadaşlar edindim, tanıdım. Tavsiyem bizim yaş grubundaki insanlara isterlerse, ilgilenirlerse bu işi tavsiye ediyorum. Her zaman söylediğim gibi o arada da bunun bilgilerini de veriyorum ki sıkıntı, problem yaşamasınlar, bilinçli yapsınlar diye. Hani diyorlar ya arkadaşlar, kontrolsüz güç güç sayılmaz. Bu çok doğru bulduğum için sizlerle paylaşıyorum. Gün bana yetmiyor. Yarın kalkacağım, ne iş yapacağım, sabah olmasın, güneş doğmasın, strese girmeyeyim. Benim öyle bir derdim yok arkadaşlar. Bir güzel uyku uyuyorum. Yoruluyorum. Stresimi atıyorum. Zevkimi, keyfimi yaşıyorum. Bunun yanında 5-10 kuruş da kazanıyorum sayenizde. Sizlerden de Allah razı olsun. Onun için en ince detayını, ayrıntısına kadar sizlerle paylaşıyorum. Ne yapmanız gerektiğini, ben nasıl yapıyorsam birebir sizlere de anlatıyorum. Yani böyle emekli olmuş, emeklisine yakın, sağlık sorunları o yaş itibariyle geliyor. Anlatacak, konuşacak çok şey var. Anlatıp da başınızı ağrıtmak istemiyorum, şişirtmek istemiyorum yani sıkıcı olmak istemiyorum. Çünkü ben dayanamıyorum, sizler de dayanamazsınız. Ama bilgi amaçlı olduğu için biraz süre uzuyor arkadaşlar. Az yapın ama mutlaka yapın.
Görüşmek, konuşmak, insanlarla bir araya gelmek artık bitti arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan evde de kaderini beklemek gibi bir şey oluyor. Bu da daha kötü oluyor. Suya sabuna dokunmadan, bir şeyler yapmadan da olmuyor. Yapmak isteyen arkadaşlara bütün bilgileri verdim. Vermeye de devam edeceğim. Az yapın, öz yapın. Bu işe başlamanızı tavsiye ediyorum. Yapılabilir. Kaç yaşında olsan ol, ne sağlık sorunun olsa olsun bu ona engel değil arkadaşlar. Hatta moral ve cesaret veriyor, huzur veriyor. Kendinle, çevrenle, eşinle, dostunla güzel bir gün geçiriyorsun. Bir sürü sayamayacağım arkadaşlarım, dostlarım var ülke genelinde. Hatta ülke dışında da var artık. İnsanlar malum sosyal medyada yaşıyor. Artık bu da bizim yaşam biçimimizin bir parçası oldu. Buradan paylaşıyoruz, buradan selamlaşıyoruz. Onun için yapmanızı istiyorum. Az da olsa zaten 5 tane 10 tane bıldırcın bir evin ihtiyacını görüyor arkadaşlar. Sağlık olarak. Hele hele şu dönemde bıldırcın yumurtasının çok popüler olacağını, hak ettiği değeri göreceğini de biliyorum. Şimdiye kadar böyle bir iddia yoktu. Vardı da bu kadar değil yani. Bu vaka sonucu bu bıldırcın yumurtasının değeri, kıymeti daha iyi anlaşılacak. Zaten 5-10 tane bıldırcın olduğunda bu gerçekleri sen de yaşayacaksın, sen de göreceksin. Nereye kadar parkta oturacaksın, kafede oturacaksın arkadaş. Hadi bu işi yapmadın. Başka işi yapmada gücün, sağlığın el vermiyor, psikolojin el vermiyor. Yani metropoldayız, bunalıyoruz, sıkılıyoruz. Evde oturmanın, kafede, parkta oturmanın da bir anlam manası yok. Yapabilirsiniz, yapmaya çalışın. Ailenin ortak güvenini, değerini hak ediyor. Aile ortak noktada buluşuyor. Kendi yumurtanızı, kendi ihtiyacınızı karşılamanız bile büyük bir başarı, büyük bir moral, cesaret oluyor insanlara. Yine de kafanıza takılan, anlamadığınızda buyurun gelin. Yakın olan dostlar, gelebilen arkadaşlar. Gelen dostlarım, arkadaşlarım da oluyor. Ziyaretlerimiz yoğun oluyor. Tabii ki bu arada o mesafeye korunmaya dikkat ederek sınır ve kısıtlı şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Benim diyeceklerim bundan ibaret arkadaşlar. Yine de kafanıza takıldığında, yapmak istediğinizde en ince ayrıntısına kadar zaten o bilgileri verdim. Yani yapmak isteyen, büyük yapmak isteyen arkadaşlar zaten biliyor ama bu işi hobi olarak başlamalarını, gerçeklerini görmelerini, acaba bu adam doğru mu söylüyor veya bu arkadaşın anlattıklarında ben de bunları yaşayacağım mı? Zaten bir 5 bıldırcın, 10 bıldırcın size bu yolda ne yapmanız gerektiğini talep ve ilgi, alaka size gösterecek. Daha kimseyle işiniz kalmayacak. Herkese kolay gelsin diyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.